Herkese merhaba arkadaşlar.
I'm so overpowered.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyle karşınızdayım. 2 kat Starr. Lan! Oğlum çarpı 2 diyor. Bir oynayalım arkadaşlar. Dur bir dakika. Görevler. Haberlere de bir bakalım. Belki bir şeyler gelmiştir. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah Allah. İlginç. Neyse. Görevler. Bunu Doug'la yapalım hocam. Doug'ımız nerede? Doug. Dagcık. Dagcık. Heh, Dag'ımız.
Easy dive into this splashy showdown.
Keşke 1000 elmasım, 1000 altınım olsaydı da Dag'ın artı bir ücretsiz şeyini alsaydım. Ne diyor? Savaş topunda bayağı görev varmış arkadaşlar. 3 kez pas veri hala tamamlamışım. Top gelmiyor ki pas vereyim arkadaşlar ya. Ananınki. Bu harita beter, bu harita beter beter. Bu harita hiç sevmiyorum.
Whoa, my dudes! Hey!
Hocam ayıp değil mi ya? Bak Siri yazmış adını bir de ya. Topa yaklaşanı koyarım.
Dude, that was clutch.
Kardeş. Ananınki.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Gel gel gel. Teke teke gel lan. Aman oğlum. Dur dur. Ben şu Spike'a gıcık oldum. Gel lan. Amına koyduğum ya. Ölümsüzlük bastım oğlum, hayırdır. Heh, öldürdün. Oldu, ben şimdi seni öldürmeyeceğim. Mal. Ananı seveyim. Heh. Ana. Gol yemişiz la.
Dude, I'm not a fighter. I'm a I'm only here for the sunscreen.
Aks boşa gitti.
Taking that L. Throwing in at the deep end, my dude. Hey! Dude!
Of ya, vallahi sıkıldım oğlum, yeminle sıkıldım ya. Lan şu topu bir bana atın.
Yo, where my peeps at? Ooh, the tide is turning.
Yürü yürü. Allah belanı, internet kasıyor zaten.
Go easy. Keep it cheesy.
Hayır öldürme.
Dude!
Öldürme dedik değil mi la? Ya <laughs> bir kere yenilmiyorum ya. Bıktım ya.
Yo, where my peeps at?
Ben de almam bunları abi, siz de alın.
Going in at the deep end, my dude.
Üçümüz de tankız. Ayrıca ben tank desteğim kardeş. Hey kanka hop. Heh, saldır hele şükür. Aman oğlum. Aman olduklarımın oğulları. Bir türlü rahat durmadılar ya. Tamam abi sinirlenme ya. Gel gel. Gözünü yiyeyim gel. Ah, siktir.
I'm only here for the sunscreen.
Ananı seveyim. Gel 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 gel. Şimdi gel lan. Abla abla Tara abla sana lafımız yok ya. Tara abla. Kanka kır şurayı. Kanka kır. Kanka mal mısın? Kır. Aha kendileri kırdı mallar. Gel o topu bir al.
Keep it cheesy.
Amına koyduğum. Öl. At onu. Hele şükür.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Saldır.
Power.
Öldür onu. Hop. Selamun aleyküm.
Sausage of salvation.
Ah. Hop. Kankacım al. Siktir git. At onu. At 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 at.
Splash damage. Stay chill, bro.
Atamazsan söverim. Atamadım.
In that L.
Mal. Geri zekalı. Geriye dön.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. Stay chill, bro. Splash damage.
Al şu topu. Al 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 al. Biriniz alsın. Kanka tut. Helal. Çok güzel. Yeni rozetimiz hayırlı olsun. İki tane atacağız bu arada arkadaşlar. <laughs> Öf. Karakter istiyorum artık ya. Ender Süper Ender bıktım. Allah. <laughs>
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
İstemiyorum artık. Sürekli altın falan veriyor ya. Chuck hala gelmedi mi Chuck? Yok gelmemiş.
That was a piece of cake. Welcome to Starr Park. One taste is all it takes.
Lights off! It's showtime!
Yalnız Showtime demiyor arkadaşlar. Showtime diyor. Son bir yere daha gidelim bari arkadaşlar. Ne yapalım ya. Has. Ben de almam abi, siz de alın. Ben adam değilim çünkü şerefsizim.
Whoa, my dude!
Ben kaleciyim, hadi siz de alın.
Come with me, little Time for an adventure.
Yok, bunların da alacağı yok kardeş. Tamam, biz taşıyacağız. Al. Frank'i al Frank'i. Gel lan. Amına Crow tut, Crow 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 Crow. Haha.
Let's just hang.
Boş harca, boşa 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 boşa. Boş boş. Öldür öldür öldür. Heh. Gel. Gel amına koydum gel. Sık lan. Sık oğlum. Şimdi gel. Şimdi gel. Amacım buydu. Nerede lan o Frank? Dur oğlum. Acayip bas bas.
Thought it was safe.
Oo!
Yo, I got this
Ultim olsa da alacaktım. Rozetim nasıl beyler? Gel gel. Amına koydum. Kanka. Kanka boşa geç. Öldür lan beni. Öldür oğlum. Aferin sana, ananı seveyim. Aa. Ah. Öleceğim. Dur oğlum dur. Bekle, ben size koyacağım. Ultim de olsun. Öldür lan beni. Öldürün oğlum. Öldürün beni. Öldür beni. Kardeş. Ananı seveyim. Kaç. Tamam da. Öldü.
I dived into battle and came out splashing.
Kardeş sen de o. Dur.
Hey, chill, bro.
Ananı. Kaç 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 kaç. Ah be. Ultim olsaydı amınıza koymuştum ama neyse. Kardeşim saldır saldır. Yenileceğiz amına kodum. Korusana lan beni.
Keep it cheesy.
Gel gel. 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 Gel bil bil. Heh. Hoppa. Böyle öteki dünyaya yollarlar. Saldır saldır saldır. Beyler o top orada dursun, tamam mı? Biz aldık maçı. Dur. Ananı seveyim.
Hey, take it easy, bro.
Topu niye adama atarsın acaba? Tamam. Tamam. Oha! Yuh! 3 görev birden. Abi acayip jeton gelecek ya.
That.
Alayım ya 140 jetonumu. Aç aç iki tane açtım be. Neyse alalım bari. Groma kredi Groma kredidir kardeş. Sezonun bitmesine ne kadar kaldı? 33 gün. Bir ay. Her neyse arkadaşlar, bir videom için de sonuna geleyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.